Sabahları alarmınız çalıyor. Önünüzde iki seçenek var. Ya o alarmı erteleyecek ve yatıp yeni rüyalara dalacaksınız ya da ayağa kalkıp rüyalarınızın peşinden gideceksiniz. Çoğunlukla tercih edilen yol birincisi, gözlerinizi açarsınız. Tek istediğiniz yatağınıza hemen geri dönmektir. Birkaç dakika daha uyuyup sonrasında hemen kalkacağınız fikri zihninizde belirir. Böylelikle vicdanınızı o esnada rahatlatırsınız. Fakat birkaç dakika sonra kalkmanız mümkün olmaz. Uyanabilmeniz birkaç saat sürer ve siz farkında olmadan haftalarca, aylarca ve belki de yıllarca bu durum sürer gider. Bu döngüyü kırmak ister misiniz? Gerçekten kaliteli uyumak ve enerjik kalkmak istiyorsanız bu içeriğin size faydası olacağını umuyorum. Peki neden erken kalkmak ve kaliteli uyumak önemli? Bu hayatımızda neyi değiştirir? Erken kalkmak birçok başarılı insanın sırrıdır aslında. Sizi diğerlerinden farklı kılacak şey üretkenliğinizi artıracak zamanı yakalamaktır. Herkesin 24 saati var. Bu 24 saati nasıl kullandığınız sizi ayırt edici kılıyor. Erken saatlerde çoğunluk uykuda, zihniniz berraktır. Zor işlere odaklanmak daha kolay olur. Dikkat dağıtıcı şeyler daha azdır. Çocuklarınız ya da evinizde olan herhangi biri muhtemelen uyuyordur. Apple CEO'su Tim Cook'tan tutun, Twitter kurucusu Jack Dorsey'e kadar dünyaca ünlü birçok başarılı insanın sabah erken saatlerde kalktığını görürsünüz. Yüksek başarıya sahip insanların erken kalkmasının bir tesadüf olmadığını söyleyebiliriz. Araştırmalar başarı ile erken uyanmak arasında bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Harvard Business Review'da yayınlanan bir araştırmaya göre performansı erken saatlerde zirve yapanlar kariyer başarısı açısından daha iyi bir konumda yer almakta. Çalışma ayrıca sabah insanlarının genellikle daha proaktif olduklarını, sorunları önceden tahmin etme ve bunlarla etkili bir şekilde başa çıkma olasılıklarının daha yüksek olduğunu ortaya koymuştur. Tabii sırf erken kalkmak için uykudan mahrum kalmak olmaz. Uzun vadede uyku yoksunluğu sağlığınıza ve üretkenliğinize önemli ölçüde zarar verecektir. Tam tersine fazla uyku da temiz bir zihne ya da enerjik bir vücuda sahip olmanıza yardımcı olmayacaktır. Burada asıl mesele kaliteli ve yeterli uykuyu erken kalkmakla birleştirmekte yatıyor. Böylelikle daha iyi çalışacak, daha verimli olacak ve gerektiği gibi dinlendiğinizde daha çok iş çıkardığınızı göreceksiniz. Peki, bunun için ne yapabiliriz? Biraz daha derinlere inelim. Uyurken uykunun 5 farklı evresinden geçiyoruz. Bunlar hafif uyku ve derin uykunun aşamalarıdır. Hepsinin ayrı özelliği var. Birinci ve ikinci evreler hafif uyku aşamalarıdır. Bu iki aşamada vücut ısımız ve tansiyonumuz düşer ve yavaş yavaş uykuya dalarız. Birinci evre uykuya geçiş aşamasıdır ve gecenin sadece %5'ini oluşturur. Bu süre zarfında kolayca uyanırız. İkinci evre uyku süremizin %55'inden sorumlu. İşte o zaman beyin faaliyetiniz yavaşlar ve uyanmak giderek zorlaşır. Üçüncü ve dördüncü evreler derin Uyku aşaması olarak kabul edilir. Beyin aktivitesi minimuma iner ve yenilenme bir hayli yüksek olur. Bu noktada dinlenme ve iyileşme gerçekleştiği için bu aşamaların çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ve son 5. evre. Son aşamaya REM, Rapid Eye Movement, yani hızlı göz hareketi aşaması. Bu aşamada gözlerimiz hareket eder, rüya görürüz ve beyin aktivitemiz en üst düzeydedir. Bu 5 aşama tamamlandıktan sonra yeni bir uyku döngüsü başlar. Her döngü yaklaşık 90 dakika sürer. Bu da döngüleri uyku süremize göre sürekli tekrarladığımız anlamına gelir. Yani 4 uyku döngüsü 6 saatlik uykuya yol açarken 6 döngü 9 saatlik uykuya karşılık gelir. Tamam ama bu neden bu kadar önemli? Uyku döngülerini anlamak önemlidir. Çünkü uyandığımız zaman dilimi enerji seviyenizi etkiler. Derin bir uyku evresinin ortasında uyanmak kendinizi daha kötü hissetmenize neden olurken hafif bir uyku döngüsünde uyanmak enerjik bir sabaha yol açar. Bunun için ne yapalım? Her uyku döngüsü 90 dakika sürdüğünden alarmınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Bu döngünün ortasında uyanmaktansa alarmımızı döngünün tamamıyla bittiği ana ayarlamak yerinde olacaktır. Akşam 11'de yatıyorsanız alarmınızı sabah 6'ya ayarlamak yerine 6.30'a ayarlamak daha akıllıca olacaktır. Eğer bu hesaplama kafanızı karıştırıyorsa sabah kaçta uyanmak istediğinizi yazdığınızda saat kaçta yatakta olmanız gerektiğini belirten startsleeping.org ya da sleepcalculator.com gibi siteleri inceleyebilirsiniz. Uyku düzeninizi analiz eden, ardından sizi nazikçe uyandırmak için en hafif uyuduğumuz anı seçen bazı mobil uygulamalar da fayda sağlayabilir. Bu noktada şahsen uzun bir süre 6 saat uyku deneyimlemiş birisi olarak 5 uyku döngüsünün yani 7,5 saat uykunun ideal olduğunu düşünüyorum. Hangi saatte yattığınız büyük önem arz ediyor. İngiltere'de 2021 yılında 88 bin kişi üzerinde yapılan son çalışma, akşam 10'da uyumanın ideal bir zaman olduğunu ortaya koymuştur. Bu süre zarfında uyumak, dinlenme kalitenizi arttıracak ve sabahları daha enerjik hissetmenize yardımcı olacaktır. Bu biraz da doğanın bir parçası olduğumuz gerçeğine dayanıyor. Sonuç olarak biz hava karardığında uyumak için tasarlandık. 22 ila gece 12'ye kadar uyuma tavsiyesi yılın zamanına ve diğer etkilere bağlı olarak değişebilir. Yine de ana fikir basit. Dışarısı karardıktan sonra birkaç saat içinde yatın. Elbette bu saatlerde uyumak bazılarımız için işkence olabilir. Burada sihirli bir sayı olmadığını söyleyebiliriz. Saat 10'da uyumak bazıları için ideal olsa bile bazıları için işe yaramayacaktır. Bu saatlerde uyumaktan daha önemli olan şey tutarlılığa odaklanmak.
Vücudumuz rutinleri sever. Bu yüzden aynı saatte yatağa gitmek ve aynı saatte uyanmak uyku kalitesini yakalamanızda faydası olacaktır. Her gün aynı saatte akşam yemeği yemek bile uykuya dalmamıza yardımcı olabilir. Özellikle akşam 22 gibi yatağa gitmek ideal görünmektedir. Ve uyku uyanıklık döngüsünü yöneten sirkadiyen ritminin doğru çalışabilmesi için tutarlılığa ihtiyacı var. Ekranlarımızdan yayılan yapay mavi ışık, kolayca uykuya dalmamıza ve iyi uyumamıza yardımcı olan melatonin hormonunun üretimine zarar verdiği için uyku düzenimiz olumsuz etkileniyor. Yapay aydınlatmaya maruz kaldığımız zaman vücudumuz gece ile gündüzü ayırt etmekte zorlanıyor. Bu ışıklar hava karardığında sanki gündüzmüş gibi düşünmemizi sağlar. Bu nedenle gece geç saatlerde ekranlarımıza baktıktan sonra uykuya dalmak daha zor olur. Geç saatlerde cihazlarımızla meşgul olmak beynimizi tetikte tutar ve dinlenme kalitemize zarar verir. Ve en sevdiğiniz filmi izlemek veya birkaç mesaj yazmak çok önemli görünmese de aslında önemli. İnternette dolaşmak beyninizi aktif tutuyor. Oysa yoğun bir günün ardından ihtiyacınız olan tek şey bağlantıyı kesmek ve gevşemektir. Kendinizle yeniden bağlantı kurmak için teknoloji ile bağ koparmak kesinlikle çok önemli. Bu noktada yapılması gereken şudur. Mümkün olduğunca yatmadan en azından 30 dakika önce ekranlardan uzak durun. Uzmanlar yatmadan 90 dakika önce ekranlar aracılığıyla yayılan yapay ışıktan kaçınmayı tavsiye ediyor. 90 dakikayı başarabiliyorsanız eğer, şüphesiz bu çok daha iyi. Ekrana bakmak yerine kitap okumak, gevşeme egzersizleri yapmak veya diğer sakinleştirici hobiler rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Cihazlarınızı kullanmayı gerçekten bırakamıyorsanız ekranlarınıza F-Lux gibi mavi ışık engelleyici bir programı kurabilir ya da bilgisayarınızı, telefonunuzu gece ışığı çalışma moduna alabilirsiniz. Alternatif olarak piyasada mavi ışığı engelleyen gözlükler de kullanılabilir. Geç yemek yemek iltihaplanmaya ve kan şekeri regülasyonunda bozulmalara neden olabilir. Bu nedenle mümkün olduğunca gece geç saatlerde yemek yemekten kaçının. Ancak yatma saatine yakın yemek yemeniz gerekiyorsa karbonhidrat yüklü, yağlı yemekler yerine protein açısından zengin yiyecekler tükettiğinizden emin olun. Ayrıca öğleden sonra kafein içeceklerden kaçının. Böylece vücudunuz yatma saatine kadar kafeinden kurtulabilir. Aşırı kafein tüketimi genellikle uyku problemlerine yol açar. Bu da sizi yorar ve daha fazla kafein tüketimine yol açar. Kısa süre sonra kendinizi kahve ve kötü uyku arasında bir kıyamet döngüsünde bulursunuz. Bunun için ne yapmalı?
Gece atıştırması yerine daha iyi uyumaya yardımcı olan bitki çayları içebilirsiniz. Örneğin papatya çayı, antidepresan özellikleriyle bilinir ve lavanta çayı, stres ve kaygıyı azaltır. Ek olarak acıkmanız ve yatma saatine yakın bir şeyler yemek istemeniz durumunda evde yüksek proteinli atıştırmalıklar bulundurun. Vücudunuza ve tam olarak ne tükettiğinize bağlı olarak kafeinin genellikle yaklaşık 5-8 saatlik bir yarı ömrü vardır. Bu, maddenin yarısının 5 ila 8 saat içinde vücudunuzdan atılacağı anlamına gelir. Bu nedenle vücudunuzun kafeinden yatma saatine kadar kurtulmasını sağlamak için öğlen veya öğleden sonra erken saatlerde kahve içmeyi bırakmalı. Işık ve ses gibi vücut ısımızın da uyku kalitemiz üzerinde önemli bir etkisi var. Yatağa gittiğimizde vücut ısımız genellikle düşer. Böylece daha kolay uykuya dalabiliriz. Ancak yatak odasındaki sıcaklık çok yüksekse uykuya dalmak zorlaşır. Araştırmalara göre yüksek kaliteli uyku için ideal oda sıcaklığı 20 santigrat derece civarındadır. Yatak odanızın sıcaklığının yanı sıra serin de olmalısınız. Yani zihninizde, bedeninizde tüm olumsuzlukları ve gerginliği bırakmalısınız. Hepimiz gün boyunca olumsuz deneyimlerle karşılaşıyoruz. Sürekli iyimser olsanız bile can sıkıcı insanlarla karşılaşacaksınız ve gün boyunca duygularınızı kontrol etmek zor olabilir. Yatmadan önce gün içinde karşılaştığımız tüm olumsuzlukları bir kenara bırakmaya gayret edin. Bunun için ne yapmalı? Yatak odamızı soğutmayı unutmayın. Ayrıca uyku için kalın giysiler giymeyin. Bunun yerine cildinizin nefes almasına izin verin. Ek olarak yatmadan önce zihinsel olarak soğumanıza yardımcı olacak şeyler yapın. Bir adım daha ileri götürmek istiyorsanız tüm öfkenizi bir kağıda yazıp yakabilirsiniz. Yatmadan önce sakinleşmek için yapabileceğiniz diğer aktiviteler kitap okumak veya sesli kitap dinlemektir. Burada uyku kalitenizi artırmak ya da erken uyanmak için hayatımda da uygulayıp faydasını gördüğüm çok önemli tespitler yer alsa da en önemli şey sizin için neyin işe yaradığını bulmak olacaktır. Uyku döngülerine göre alarmınızı kurun. Yatma kalkma saati rutininizi hafta sonu bile olsa bozmayın. Ekranların yaydığı mavi ışıklardan kaçının veya azaltın. Ulusal Genel Tıp Bilimleri Enstitüsü'ne göre ışık, sirkadiyen ritimleri etkileyen, iç saatinizi kontrol eden genleri açan veya kapatan ana ipucudur. Bu yüzden uyanır uyanmaz gölgelerinizi toplayın ve ışıkları açın. Yatmadan kısa bir süre önce aşırı egzersiz yapmaktan kaçının. Yatmadan en az 2 saat önce büyük öğünlerden uzak durun. Öğleden sonra geç vakitlerde kafeine yaklaşmayın. Tamamen karanlık bir odada uyumak daha hızlı uykuya dalmanıza ve tamamen dinlenmiş olarak uyanmanıza yardımcı olacaktır. Tekrar tekrar alarmın erteleme tuşuna basmamaya özen gösterin.
Eğer bunu engelleyemiyorsanız alarmınızı ulaşamayacağınız, yataktan kalkmak zorunda olacağınız bir noktaya taşıyın. Bunun faydasını kesinlikle görürsünüz. Gece uyurken çok fazla sıvı kaybederiz ve su kaybı yani dehidrasyon sizi halsiz ve uykulu hissettirebilir. Bunun için ilk kalktığınızda su için. Uyku kalitesini arttırmak çok önemli. Ama burada asıl önemsediğin erken kalkma ve kalktıktan sonra bu zaman dilimini verimli değerlendirme meselesi. Ne yapın ne edin, güneşten önce kalkmaya gayret edin. Kalktıktan sonra o ertelediğiniz şeyleri artık azar azar yapmaya çalışın. İşin sırrı burada. Sabah erken kalkmak ilk başlarda hiç de göründüğü kadar kolay değil. Ancak şunu unutmayın. Zor zamanlar güçlü insanlar çıkarır. Güçlü insanlar da iyi zamanlar yaşatır. Ve son olarak hayatınızda kararlarınızı gerçekten siz mi alıyorsunuz?